Aslan burcu. Bu videoda Aslan burcunun genel özellikleri, olumsuz yönleri ve diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsedeceğiz. Keyifli seyirler. Aslan burcunun mottosu "Benim dediklerim sonunda her zaman doğru çıkar." Yönetici gezegeni Güneş'tir. Ateş elementidir. Öne çıkan özelliği yönetici ve iyi bir lider oluşudur. Aslan burcunun rengi koyu sarı, altın rengi turuncu ve kehribardır. Metali altındır. Aslan burcunun genel özellikleri. Aslan burcu kadınını ya da erkeğini etkilemek istiyorsanız bu özellikleri dikkatle dinleyin. Plan kurmak, herhangi bir olayı organize etmek tam da Aslan Burcu'nun işidir. Yaratıcılıklarını aşırı detaycı olmalarıyla birleştiren aslanların gözünden en ufak bir ayrıntı bile kaçmaz. Oldukça cömerttirler. Özgüveni yüksek kişiliklerdir. Hedefleri hep daha iyisidir. Ne iş yaparlarsa yapsınlar, en iyisini yapmayı amaçlarlar. Bu durum kendilerini aşırı beğenmeye sebep olsa da pozitif yaklaşımlarıyla bunu çevresine de kabul ettirmeyi başarırlar. Sahiplenici bir yapıya sahip olup kıskançtırlar. Sevdiklerini koruyup kollayan tiplerdir. İlişkilerinde yönetici taraf olurlar. Aşık olduklarında gözleri hiçbir şey görmez tutku ve duygularıyla harekete geçerler ve partnerine tam anlamıyla sahip olmak isterler. Kendini ispat etme çabası içindedir. Hep daha iyisini hedefleyen aslanlar yoğun çalışmaktan zevk alırlar. Her iş dalında hep en iyisi olma mottosuyla hareket eden aslanların rol yapma yetenekleri de oldukça iyidir. Onlar için uygun meslek dalları arasında tiyatro ve oyunculuk da yer almaktadır. İpleri elinde tutan ve yönetmeyi başaran aslanlar Politikaya bile atılabilirler. İş hayatlarında disiplinli, otoriter ve saygın kişiliklerdir. İyi yöneticilerdir, lider kişiliklerdir. Başkalarının farklı yeteneklerini çok iyi anlar ve onları değerlendirir. Her konuda açık ve net bir stile sahiptirler. Genç, dinamik ve çalışkan insanlarla çalışmayı tercih ederler. Odaklı olan kişilerdir. Onurlandırılmaktan hoşlanırlar. Genelde yumuşak, tutarlı ve sakin bir tavır içindedirler. Canlılık ve güzellikten hoşlanırlar. Enerjik, hareketli ve sağlam duruşlu tiplerdir. Gösterişi seven, sanata ve estetiğe düşkün kişilerdir. Asla yapmacık olamazlar. Samimiyet onlar için önemlidir. Oldukça güçlü ve asil görünümlüdürler. Gözlem yetenekleri çok güçlüdür. Kanaat vermede oldukça başarılıdırlar çekici yapıları sayesinde kolay kolay reddedilemezler. İyi zamanlarında etkileyici, güler yüzlü, başkalarına yardım etmeyi seven ve bunu kendisine görev sayan aslanlar sevimli ve iyimser kişilerdir. Sabırları taşsa da dürüst ve mert, gerektiğinde sert bir şekilde tavır gösterebilirler. İlişkilerinde son derece sadık, cömert ve yüce gönüllüdürler. Aşk ilişkilerinde seçimleri isabetli ve uygun kişiler olacaktır dürüst yapıları gereği hayatındaki kişiden bıksa bile ondan ayrılmadan başka bir kişiyle olmayacaklardır. Aslan Burcu Aşk Hayatı Özgürlüğüne düşkün olan Aslan Burcu aynı zamanda kıskanç bir yapıya sahiptir. Yaşama bağlı tiplerdir. Eğlenmeyi ve hareketliliği severler. Akıllı ve zeki partnerlerden etkilenirler. Partnerinin kendisini kıskanmasından hoşlanmazlar. Özgürlüklerine gölge düşürmezler. Aldatılmayı asla affetmezler. Duygularını kontrol etmede başarılıdırlar. Asalet sahibidirler. Yalana asla tahammül etmezler. Karşısındakinden dürüstlük beklerler. İlişkilerinde ayna gibidirler. Art niyetsiz sevgiyi karşılıksız bırakmazlar. Aslan Burcu'nun olumsuz yönleri. Pof poflanmayı çok severler. Hizmet görmekten hoşlanırlar. Dik başlılardır. Hükmetmeyi severler. Kendi karar ve inisiyatifleriyle hareket ederler aşırı gururludurlar. Bu yüzden senelerce dargın kalabilirler. Gururla kibir arasındaki o ince çizgiyi geçebilirler. Paraya düşkündürler. Kendilerini beğenmiş yapıları gösterişe ve görsele verdiği önemi arttırır. Birini etkilemek istiyorsa bunu parayla yapmaya çalışır ve onları da kendisine benzetmeye uğraşır. Lüks yaşama düşkündürler. Markalara ilgi duyarlar ışıltılı ve gösterişli giyim tarzlarıyla dikkat çekmeyi başarırlar. Aslan Burcu'nun diğer burçlarla olan ilişkileri Aslan Burcu'nun en iyi anlaştığı burçlar yay, koç ve kovadır. Hiç anlaşamadıkları burçlarsa akrep, oğlak ve yengeçtir. Bu videoda Aslan Burcu'nun genel özellikleri, olumsuz yönleri ve diğer burçlarla olan ilişkilerinden bahsettik. Siz hangi burçsunuz? Çevrenizde tanıdığınız bir aslan kadını ya da erkeği var mı? Varsa onların en beğendiğiniz ve hiç sevmediğiniz huylarını yorumlara yazabilirsiniz. Heyecanla bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.